Ben bu içeriği hazırlarken 10 yaşındaki oğlum benim ekranımda açılmış olan onlarca tarayıcı sekmesi içerisinden artık nasıl gördüyse bir tanesinin ikonunu gördü ve hemen şu soruyu sordu. Baba, neden bilgisayarında Roblox açık? Gizli gizli oyun oynarken yakalanmıştım. Şaka tabii ki. Roblox oyunları bana göre değil. Ben Minecraftçıyım.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme, demode bir reggaetona bas ototune'u ol Lil Pump. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal. Ben boyun eğmem, soyunu dislerim, çıldırtırım etnik faşistleri. Umrumda değil kuliste otlayan, sürekli koklayan zifoslar. Ve beni dinler devrimci gençler, sizin pen migoslar. Kafası sirk maymunları istiyorsa orman kanunları, o zaman güçlü zayıfı ezecek. Size yok sosis salam şırdan şırdan. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Gucci gang Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Ey ey hadi bakalım, Mary Jane Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi, bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın, basını tizini sesini açın. Hip hop'u bok edecekseniz eğer polisten değil, siz benden kaçın. Run ey ey ey, kraldan kaçın. Ey sülalen için hıdıdı hıdıdı al bitch.